Şu şekilde bir neyimiz var? Yelek görünümlü bir şalımız var. Önceden bizim burası bu şekilde tutturulmuş normal kol olarak. Ama böyle yaptığımız zaman buralarda bir kasmalar oluyor. Biz bunu geri dönüşüm yapacağız. Arkamızda bu şekilde duruyor bakın. Arkada bu şekilde duruyor. Biz buna keçe kumaştan demeyeyim ama eski dokuma, keçe görünümlü dokumamız var elimizde. Onu yelekvari bir kumaşla tamamlayacağız. Bakın. Çok az bir parça öne girecek. Arkayı da yarım yapıyoruz. Şöyle göstereyim. Teşekkürler. Burada biz arkayı bu şekilde ikiye koyduk. Bunlar bizim kol görünümlü ama kasıyor zaten. Dar olduğu için kasıyor. Koyduk buraya. Arkamıza bunu yerleştireceğiz bakın. Sadece çok az bir şey, 5-6 santim vücudumuzu kasma yapmasın diye 5-6 santim biz burada ne yaptık canım? Bakın aşağıya indik. Burası kesiliyor zaten. Çıkıyor. 5-6 santim kadar aşağıya indik. Burayı sadece arkayı kesiyoruz şu an. Bunu yapalım, ondan sonra bunun montasını göstereceğim. Şimdi arkadaşlar arkamızı kestik. Bakın burada çok az bir şey ve 10-15 santim kadar en fazla 10-15 santim kadar parça koyacağız. Bunun aynısını da buraya koyuyorum. Burası benim düz olduğu için burayı oynamıyorum şu an. Aynısını da buradan çıkartacağım. Çıtımız vardı, yan birleşme yerimiz. Bunu daha sonra bu makas ağızlarını düzelteceğiz. Bunda herhangi bir overlock ya da makine dikişi yok. Dediğim gibi bu keçi değil, keçi görünümlü dokuma bir kumaş. Keçi değil yani, tamam mı? Kaldırıyoruz. Aynı şekilde önümüzü buradan çıkartıyoruz.
Burayı kestik. Şimdi birleştirmeyi göstereceğim. Var mı başka çalışan?
Başladım.
Yok.
Başladı hocam.
Başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar bizim bunun tekniği üstten yapacağız. Bu şekilde dikiş olmaz çünkü trikomuz bizim. Altımızda keçi görünümlü dokuma bir kumaş. Herhangi bir baskı, kenar temizleme, overlock bunda yok ama başlangıcımız, bitişimiz çok güzel olması lazım ki sökülmemesi gerekiyor. Bir de şunu da söyleyeyim. Eğer kendi ipinin aynısını bulabilirlerse buraya iğne oyası, tığ işi yapılabilir etek ucuyla beraber. Motif de konulabilir bu şekilde. Kol altına değil, etek uçlarına. Motif de konulabilir, çok güzel taşır. Bu bizim geri dönüşümümüz oluyor. İki tarafta ayarı güzel olması lazım. Kontrollü çalışırsak muntazam götürürüz. Trikomuzu, yani örgümüzü sündürmemek gerekiyor. Ona da dikkat edelim. Buralarda önceki dikimlerimiz vardı. Putluklarımız. Onları içeriye alıyoruz. Dış tarafta görünmesin. Şimdi arkadaşlar arkayı diktik bakın. Biz bunu yelek görünümlü bir şaldı. Yelek havasına çeviriyoruz. Aynı teknikte de önümüzü yana birleştiriyoruz. Bakın bu önceki dikim yerlerimi buradan koparmıyorum, kesmiyorum ki değilse trikomuz sökülür gider. Çünkü bu bir el örgüsü. Biz buna geri dönüşüm yapıyoruz.
Aynı teknikte zikzağımızı atıyoruz. Evet arkadaşlar, yanımızı bu arada tamamlamış oluyoruz. İşliğe takılmasın diye yavaş yavaş çıkardım. Bu şekilde yeleğimiz bitmiş oluyor. Belkıs'cığım gelir misin? Üstünde kontrol edelim. Çok yakınlaştır, yakınlaştır.
Şeyi hocam. Kaç santim neydi hocam?
Bu arada arkadaşlarımız yeleğimizi tamamlamış olduk. Dediğim gibi burada bizim neyimiz vardı? Bakın. Yanlarımızda boşluklar vardı. Biz bunlarda overlock ya da herhangi bir baskı almıyoruz. Çünkü keçi dokun görünümlü kumaş dokuma onlarda atma gibi bir şansı yok. Burada kendi ipinden aynı şekilde bir iple ya da bir tokayla ya da bir aksesuarla burayı bu şekilde tutturabiliriz. Daha şık durur. Bu yakanın duruşu da böyle olmuş oluyor. Yani boşta kalmayacak. Gayet şık oldu. Ben beğendim, bilmiyorum.
Bence de çok güzel oldu.
Çok güzel oldu.
Beğendiniz mi?
Çok beğendik. Çok tarz.
Evet, gayet de şık oldu bence.
Çok tarz oldu. Sıra dışı.
Evet. Var mı burada anlamadığınız, sormak istediğiniz?
Teşekkür ederiz.
Kızlar hep dışarıya mı çıktılar?
Evet.
Bitti mi Fatma?
Tamam.